Tarihin ilk vücut geliştirmecisinin hayatını inceleyeceğiz. Larry Scott. Larry Scott haklı olarak öncü bir vücut geliştirici olarak adlandırılabilir. Çünkü vücut geliştirme tarihinde bay ünvanını alan ilk kişi oldu. Olympia. Kırılgan görünen bir çocuğun dünyanın her yerinden birçok vücut geliştiricinin idolü olacağını kim hayal edebilirdi ki? Bu şöhreti onun büyük azmi ve çok sevdiği işine karşı dışlanmış bağlılığı sayesinde elde etti. Larry Scott 12 Ekim 1938'de Blackfoot, Idaho'da doğdu. Çocukken fiziksel olarak çok kırılgan olmasının dışında yaşıtları arasında hiçbir şekilde öne çıkmadı. Çocuğun ruhunun derinliklerinde bu kusurdan kurtulmayı ve vücudunu dönüştürmeyi hayal etmesi mümkündür. 1954'te kader onunla buluşmaya gitti. Bir bahar bahçeyi temizlerken Larry yanlışlıkla bir yığın eski dergiye rastladı. Güzel, şişkin bir gövdeye sahip bir atlet gördü derginin kapağında. Fotoğraf genç adamın hayal gücünü şok etti ve elbette kapaktaki adam gibi olmaya karar verdi. Ayrıca bir ay içinde aynı sonuçları elde edebileceğini belirten oldukça umut verici bir yazı da vardı. Bu sözleri aynı zamanda adamın amacına ulaşma arzusunda güçlü bir şekilde etkiledi ve onu güçlü bir coşkuyla doldurdu. Larry derginin sayfalarını çok dikkatli bir şekilde çevirdi ve bu konuyu ikinci plana atmadan bağımsız eğitime başladı. Makalelerin yazarları tarafından belirtilen tüm talimatları kesinlikle takip etti. Zorlu antrenmanın meyvesini verdi. Yaz sonunda Larry'nin kol çevresi 30 santimdi. Bu sonuç karşısında şok oldu.
Yakında Larry'nin ruhunda amatör eğitimden ayrılma ve profesyonel olarak vücut geliştirmeye başlama arzusu vardı. Hedefinin ardından gelecek Mr. Olympia Bert Goodrich Sağlık Merkezi'nde yoğun eğitime başladı. Eğitim boşuna değildi. Larry, Bay Los Angeles yarışmasında 3. sırada yer aldı. Ancak bir sonraki yarışma Mr. California daha başarılı oldu. 1. sırada yer aldı. Ancak buradaki en ilginç şey Larry'nin sonuna kadar kazanan olacağına inanmasıydı. Derecelendirmenin en az 5. sırasına almayı umuyordu. 1965'te Larry Scott prestijli Mr. Olympia turnuvasını kazandı. 1980 yılında profesyonel spordan emekli oldu. 8 Mart 2014, 75 yaşında hayata gözlerini yumdu.